Şimdi ayda vermemiz gereken kilo miktarı normal koşullarda 4-5 kilodur. Ama bunu e, ideal kilosunun üst sınırında olup da e, alt sınırına doğru inmek isteyen ince yapılı bir birey için söyleyemeyiz. Eğer vücudumuzdaki yağ oranı fazlaysa vereceğiniz kilo miktarı da fazla olabilir. Yani 5 kiloya kadar çıkabiliriz. Herhangi bir sakınca yok. Ama ideal kilomuzun üst sınırında veya birkaç kilo üzerindeysek bizim ayda vermemiz gereken kilo miktarı 2-3 ile sınırlanmalıdır. Dediğim gibi ideal kilo sınır aralığını baz olarak alıp ayda verilmesi gereken sağlıklı kilo miktarı hesaplanmalı. Neden böyle hesaplıyoruz? Çünkü kilo verirken bizim hedefimiz yağlar eğer 10 e, kilo fazlanız varsa ayda 5 kilo hedeflerseniz hızlı bir kilo kaybı olacağı için yağdan e, bir miktar gidecek ama kastan, vücut suyundan da gidecektir. Ama 30 kilo fazlamız varsa ayda 5 kilo kayıp gerçekten yağ dokusunun azalmasına ve sağlıklı kilo kaybını e, sağlayacaktır. O yüzden bu e, kişinin fazla kilosunun o kişinin durumuna göre hesaplanıp aylık kilo kaybının bu doğrultuda belirlenmesi son derece önemlidir.